Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Bugün 15 Aralık Pazartesi. Hayran lena şerren li a'daina. Seher vaktinde bir rüya gördüm. Astakur rüya bil eshar. En sadık rüyalar seherlerde olanlar çıkar. Seyfettin'le Fikri Doğan'la beraber bir yerdeyiz. Ben sedirde yatıyorum. Onlar ikisi ayaktalar. Fikri Doğan bana diyor ki, ileride, çok ileride de bir kürsü var. Çok geniş bir yer. Şimdi diyor, işte bir adam tayin etmişler. Fakat adını biliyordum da şimdi rüyadaki şey karışıklık olmasın, tam net söyleyemiyorum. Rüyada yani adı vardı. Ondan sonra işte diyor onu seçtik diyor. Benim yerime diyor. Yani o diyor sohbet edecek veyahut da o şey yapacak diyor. Sen de diyor artık diyor onunla uğraşırsın diyor bana. İşte Seyfettin Emine sen de diyor sohbet edersin falan. Dedim ben ne sohbet edeceğim ben dedim. Burada sohbet etmem dedim. Ondan sonra yani böyle beni de hoşnut etmeye çalışıyorlar gibi bir halleri var ama tabii bu rüyanın tabiri olarak şöyle bir şey anladım yani. Er-rüya li evveli abirin. Rüya ilk tabir edene göre çıkar. Yani herhalde Fikri Doğan'ın hastalıklarını bahane ederek onu geri çekip herhalde istedikleriyle götüremiyorlar, sağa sola getiremiyorlar. Yerine hani onun da vekiliymiş gibi birini gösterecekler. Yakın olabilir bu. Ondan sonra işte onu dolandıracaklar ortalığa. Ama tabii ona biz işte ona da bir şeyler anlatırız, onun aleyhine de konuşuruz diye. Onu Hızır'a verecekler, onu tenkit ettirecekler, edecekler, edecekler. Sonra arkada göya kendilerine göre temiz birini saklayacaklar. Fikri Doğan'dan sonra onu getirecekler ama şimdi vitrine göstermelik onun vekili birini sürecekler. Çünkü kürsüde biri var dedi, git dedi ondan uğraş dedi falan. Bu rüyadan böyle anladım yani. Allah hayırlısını yapsın. Bütün İhvan Efendi Hazretleri rabıtasında buluştursun, döndürsün. Tevbe nasip etsin. Hepsine hidayet nasip etsin. Dönüşü mukadder olmayanların şerrine kifayet eylesin. Amin.